Şimdi 3T projesi söylediğiniz gibi Adıyaman
Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Adıyaman Şube Başkanı Mehmet Sait Göksu, 3T olan tarım, tekstil, turizm sektörlerini değerlendirdi.
tetikleyen unsurlar tamamlanmayınca tek başına tekstil yeterli
Başkan Göksu bir tabir olan balık satın almayı değil, balık tutmayı öğrenmenin önemini aktardı.
Şimdi 3T projesi söylediğiniz gibi Adıyaman tekstilde ön plana çıktı. Ancak tekstille öne çıkınca diğer materyaller tamamlanmadı. Yani birbirini tetikleyen unsurlar tamamlanmayınca tek başına tekstil yeterli kalmadı. Biz hani bir tabir vardır derler ya, balık yemeği değil bana balık tutmayı öğretin. Biz insanlara balık tutmayı öğretmezsek balık yeme, sofradaki balık bitince işler bitiyor. Bizim Adıyaman'daki 3T dediğiniz şey de aynı şekilde yorumluyorum ben. Yani Adıyaman sanayisinin yeni olması, gelişmeye yeni müsait olmasıyla birlikte 3T'yi birlikte geliştirdiler. Çok da güzel bir yol aldı.
Göksu, tarım, tekstil ve turizm sektörlerinin birbirini destekler niteliğinde olduğunu vurguladı.
Teşvik bittikten sonra meydana çıktı. Ne demek bu? Yani devletin 5084 yasalı SSK özellikle prim indiriminde ciddi manada yatırımcıya destek olması insanların bir işe yönlendirdi, belirli bir rehavet kazandırdı. Ama bu beraberinde ikinci T'yi ve üçüncü T'yi getirecekti. Neydi mesela? Tekstil gelişirken yanında tarımı geliştirebilmeliydik. Eğer biz tarımı geliştirebilmiş olsaydık, yani düşünün Adıyaman olarak Atatürk Barajı'na en büyük araziyi biz feda etmişiz il olarak, ama en büyük nimeti Şanlıurfa alıyor. Yani Şanlıurfa'nın bu son alabilir, önemli değil ama Adıyaman'ın da bu konuda onun karşılığında hak ettiğini alması gerekirdi. Yani etrafımız suyla çevrili, biz kendi arazilerimizi cazibeyle sulayamıyoruz. Elektrikle, enerjiyle sulamaya kalktığımızda daha yüksek bedeller ödüyoruz. Dolayısıyla tarımı geliştiremiyoruz. Ama bizim kendi cazibesiyle sulanabilir bir pozisyonumuz olmuş olsaydı, yani yapılmakta olan barajlar bitmiş olsaydı, su kendi cazibesiyle tarım arazisini sulamış olsaydı az enerjiyle çok verim alacaktık. Eğer biz orada pamuk, işte altın beyaz dedikleri, beyaz altın dedikleri pamuk, evet, bizim yöremizde tarlalarımızda ekilmeye çok müsait, verimi, dekoltesi yüksek olan bir ürün. Bunu ama üretebilmek için suya ihtiyacımız var.
Bu suyun olabilmesi için de barajların bir an önce bitmesi lazımdı. Eğer barajlar bitmiş olsaydı, arazilerimiz kendi cazibesiyle sulanabilir olsaydı, tarımdaki
Akan şey teksile de.
tetikleme sanayiye müdahil olacaktı. Tekstil de tek başına büyümeyecekti. Tarım sanayisi dediğimiz tarıma entegreli sanayinin tamamı gelişecekti. Yani burada elbette tekstil ön plandaydı ama sadece tekstil düşünmek lazım değil. Yani tarım sanayisinin de gelişmesine vesile olmuş olacaktı. Dolayısıyla iki sektör tamamlanınca üçüncü turizm de kendiliğinden gelişecekti. Çünkü ilin yaşam refah seviyesi yükseldikçe turizmi, işte burada hem inanç turizmi Adıyaman'da mesela Türkiye'de bilinen resmi kanallarda bilinen iki sahabeden birine ev sahipliği yapıyoruz.